Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olanların ve like atanların isimlerini okumaya devam ediyorum. Alperen Karabağ, mermiye zam gelse de şu videoların ateş etmese kesin çıkacağım, neyse adamsın, seni seviyorum ama sen beni sevmiyorsun demiş kardeşim, hepinizi çok seviyorum. İlkin İsmailov, artık pes ediyorum, beni çıkarmıyorsun benden bu kadar ama yine de seni seviyorum demiş. Çok teşekkür ederim İlkincim sana da. Hepinizi çıkartmaya çalışıyorum, hepinizi çok seviyorum. Muhammed The Legend, abi ben yeni videonu izledim, like attım, abone oldum, sana beni de çıkar şifre olun demiş. Sana da çok teşekkür ederim kardeşim. Bakalım bu videonun şifresini de kimler bulabilecek. Ek olarak da bu videoda bir artı 2000 like gelirse Batıkan abi şerefine çok sevinirim. Buyurun videoya geçelim. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta son oyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, yok. Merhaba arkadaşlar. Erenay'ın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adminle video çekecek arkadaşlar. Admin benim, Erenay da bu.
<laughs> Ne oldu abi?
Ben yanıyorum. Bana bir şey oldu.
Sen pek iyi değilsin galiba.
Cehennemi yaşatıyorlar bana.
Abi ölme.
Yok öyle bir şey.
Abi ölme.
Su, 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 suyun var mı?
Aa.
Su koy, su koy, su, su, su.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta son oyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Batıkan abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Erenay.
Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi evet, bu arada bugün biliyorsunuz ki 23 Nisan, herkesin çocuk, küçük kardeşlerim çocuk bayramı kutlu olsun.
Her zaman yapmak zorundayız değil mi bunu? YouTube'a
Size özelde açıklamada bir kod var. O kodla ne alabiliyorlar Batıkan abi?
Ben ona karar vermedim ya.
<laughs> Tamam o zaman bir dakika. Açıklamada size özel bir kod var. Aynı zamanda şu anda ekranda çıkmıştır zaten. 23 Nisan özelde hediyelerinizi alabilirsiniz. Okan abinin videosuna çok fazla like geldi Batıkan abi. Bu videoya kaç like bekliyorsun? <laughs>
CPU'dan daha çok bekliyorum.
O zaman bu videoya bir 1300 üzeri like gelirse arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Gelirse arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Hadi videoya geçelim.
Spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah? Shorty look good in the moonlight, so why you so bad, my spotlight, moonlight, why you worship and get
<laughs> Evet arkadaşlar, Skywars'a geçtik. Böyle bir kez normal oynayıp sonra trollemeye başlayacağız bu arada oyuncuları. Umarım eğlenceli olur. Ne düşünüyorsun Batıkan abi?
BGNCat tarafından sponsorlu.
Evet, bu Gencece tarafından sponsorlu video.
Evet. Gayet eğlenceli olacak ama benim korktuğum konu uçan isimsiz insanlar görünce bizi hile sanacaklar.
Evet abi. <laughs>
Güzelinden ve orada kötü şeyler duyacağız.
Evet.
İyi davranmayacaklar bize.
Bence çabuk çabuk öldürmeye çalışalım. Çabuk çabuk öldürmüşsek böyle, bence böyle şeyler ortadan kalkabilir.
<laughs>
Evet abi. Ama bu el ben sana bir şey diyeyim bak. İlk denememiz değil mi bu? İlk denememize çıkartacağız bak, ben sana söyleyeyim.
Zaten çok da evet yani şimdi.
Ya yanında ben varım bir kere hani aksi düşünülemez de beni bilen bilir yani <laughs> şimdi.
Ay texture pack'imden şeyler kötü şeyi gözüküyormuş bu arada ya. Vay abi sen ama çok iyisin ya.
Bak biri gitti. <laughs> Ya ne sandın?
Ben biraz çıplak kaldım da.
Gel gel.
Ah, aşağı atıyor seni. Tam attım ben diğerini. Abi ya bu aynen.
Geldi geldi, diğeri gel. Bu ağır abi, tank tank tank.
Ki neyse keşke aşağı atmasaydık da neyse.
Aa harcandı.
Ya bir şey diyeceğim, biz fazla iyi bir takım mıyız ya?
Turuncu takım YouTuber olabilir.
<laughs> Turuncu takım.
Bir sürü Sherlock barındırıyor burası şu an.
Evet ya, çok fazla gerçekten tahmin eden insan var.
<laughs> Oyun hemen bitsin.
Hemen abi bana bir chestplate çıkmıyor. Çıldıracağım. Chestplate bulursan verirsen çok güzel olur ya. Bir sana geliyor bu arada abi galiba.
Demir chestplate'im var yersen.
Abi vallahi yerim ya. Varsa arkaya doğru bırakırsan.
Bunun canı az.
Çok teşekkür ederim. Baksana şöyle çıplak kaldım. Bu gibi. Dikkat et abi. Allah Uygar Reis sinirlenmiş.
Ya bana bir şey olmaz da benim kılıcım yok.
Tam hallettik. Hani kılıcın mı yok? Ben de atabilirim, buyur abi.
Ha. Tamam, o seninkinden daha iyi bu kılıç yalnız. Niye kullanmadım?
Evet. Senin setin daha iyi, ondan sana verdim ya. Tamam.
Ya sadece set mi?
<laughs> Ya tabii biraz yetenek bakımından benden kötü olabilirsin de o yüzden de vermiş olabilirim.
Gel burada diamond al bunu giy. Aa.
<laughs> Abi dikkat et. Aa, salıyor çocuk.
Aa. Helal olsun ama ben dayanamam öyle şeylere, harcarım adamı.
Abi. Ben de dayanamıyorum ya. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsanız gerçekten sevinirim.
<laughs>
Mesela niye salıyorsunuz? Hani ben daha çok targetlanırım. Şey böyle, aa YouTuber, admin, aa falan diye. Abi Emir Official bana Emir Official. Sana ne oldu abi?
Ben yanıyorum, bana bir şey oldu.
Sen pek iyi değilsin galiba.
Cehennemi yaşatıyorlar bana.
Abi ölme.
Yok öyle bir şey.
Abi ölme.
Su, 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 suyun var mı?
Aa.
Su koy, su koy, su, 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 su.
Aa, kayı.
<laughs> İkiye tek kaldım.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Videoyu izleyenler şu an çıldırdı büyük ihtimalle. Slota getiremedim. Abi kusura bakma. <laughs> Vallahi kusura bakma. Ama bak öcünü nasıl alacağım biliyor musun?
<laughs>
İkisini de keserek alacağım öcünü bak abi bekle. Senin için.
Abi mecbur kesmek zorundasın.
Kesmezsem banıt falan.
İşin ucunda YouTuber'lığım var şu an.
Aa Erenay Tuncel, fake Erenay.
<laughs> Gitti.
Aa, abi gitti çocuk, saldı gibi bir şey oldu herhalde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada <laughs> ismi de çok hoşuma gitti ya. Abi bir şey var abi, bir kere ne olmuştu biliyor musun? Skyblock'ta böyle yine girmiş birisi. Benim bir tane harfimi değiştirmiş. Milleti dolandırmış. Hani Skyblock'ta biraz tanınıyorum ya.
He he. İyi de yaparlar.
Zenginim de biraz. Hani <laughs> abi çocuğa spawner falan atmışlar.
<laughs>
Öyle yani. Adam nerede bu arada? Ben göremedim. Yanına bir ışınlanabilir misin?
Hayır, ışınlanamam. Çünkü YouTuber'lığını almak için kaybetmeni izliyorum şu an.
<laughs> Ama abi vallahi elim gitmedi ya. Böyle elim soğuk direkt girdik yani, şey oldu böyle biraz.
Sen o kadar yüce şahsımla beraber oyuna gir ve benim arkamı kollayama.
<laughs> Abi arkanı kolladım. Tek sıkıntı lava şeye dönüştüremedik.
Adam base'inde bekliyor şu an.
Gerçekten mi ya?
Dümdüz git, dümdüz git.
Yerden niye sadece Ender Pearl çıkıyor ya? Gördüm.
Sağdaki adam.
Evet, gördüm.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Harcıyor. Harcıyor. Aa, öldü.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ilk partın sonuna geldik. İkinci partla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada dediğim gibi kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve lütfen aynı zamanda like atmayı unutmayın. Hedefimiz Okan abinin <laughs> videosundaki like'ları geçmek.
En az 2K.
En az <laughs> 2K.
Tek rakibim yine benim.
Tek...
Yani bu like'ı geçecek varsa o da diğer videodaki Batıkan'dır, o kadar.
Evet abi, gerçekten mükemmel. Şöyle hemen bana yine set çıkmadı. Bilmiyorum neden. Şöyle hemen toplamak istiyorum. Bu map'te abi bu arada direkt ortaya gidiyorlar. Sıkıntı olabilir, haberin olsun.
O.
Arka.
Ayıp ediyorsun.
Abi sana yardıma geldim, al. Batıkan abi. Allah. Nedir bu şiddet bu Celal ya?
Kardeşim siz çok agresifsiniz.
Üf. Abi sana şuraya elma attım, onu alsana, yesene onu.
Elma. Ah, 2 tane elmam oldu.
Sağda. Çok güzel. Bir tanesini alabilir miyim o zaman?
Enayi mal. <laughs>
<laughs> O.
Adamı göremiyorum.
Abi ben de göremiyorum da benim pantolonum.
Fovu da düşürmüşüm.
Heh, son tam pantolonum çıktı bir tane. Yine bana hep bir şeylerim eksik benim ya. Benim canım birazcık az. Abi elmanı alabilir miyim? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Al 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 al, tamam al hadi. Hadi hadi al.
Çok teşekkür ederim. Bu seferlik bağışladığın için.
Hadi hadi al. Ya tamam hadi. Ya al. Ya hadi.
<laughs> Sağda adamlar var. Abi bak orada savaş var galiba.
Sen, ben öğrettim. Aşağı yukarı benden çıktı gibi bir şey söylemiştin değil mi şu baltayla chestleri kırmanın?
Evet. Evet.
Aa, düş lan sana.
Benim abi, sakin ol.
Senin yüzünden oldu işte bunlar. Ortada chest yok.
<laughs> Abi bence biz bunları alırız ha. Harcarız hatta. Ne yapıyorsun be psikopat? Allah, oyunuma drop girdi.
Manyak.
Arkadaşlar ben YouTuber'ım, lütfen ya.
Aha hala giriyor. Geri geri geri.
Alışık değilim böyle şeylere ben.
<laughs> Geri bas.
Lütfen.
Oyunu salmanız gerekiyordu.
İzleyicilerime güzel içerik. <laughs> Evet, salmanız gerekiyordu şu anda ya.
<laughs>
Bu arada texture pack'i son arkadaşlar olursa açıklamada bulabilirsiniz. Texture pack'i aynı zamanda oradan da indirebilirsiniz. Discord adresime de gelmeyi unutmayın lütfen.
Geldi geldi.
Sellout. Bunlar sellout oluyor. Abi ben sana yakın değilim, bir dakika geliyorum.
Ah öldü. Tamam ya. Bu arada ben orada değilim ha.
Aa öyle mi? Pardon. <laughs> Ben de
<laughs> Bana geliyor diye başka bir yere koşuyor.
<laughs> oradaki çocuklar savaşıyor sandım. Gidelim onlar o zaman ya. Şuradaki arkadaşlar savaşıyorlar zaten.
Oradakiler çok olta falan var orada. Sıcak bakamadım meseleye ama.
Aa! Aa! Sergen ne yapıyorsun?
Sergen! Sergen!
Abi
Sergen! Sergen aşağı düştü Sergen!
<laughs> peki yandaki çocuğu gördün mü?
Düşemedi, öldü.
<laughs> Çok masumdu çocuk.
O çocuk ne oldu ona? <laughs> Buradaydı az önce, şimdi yok.
Abi yerde eğiliyordu falan. Aa, sana kılıç attım abi. Bu daha iyi vuruyor sanırım. Ha. Abi yalnız Batıkan abi biz çok iyi bir takım olmadık mı ya?
Ha, mis. Aa, takım delici.
Ya abi delici.
Bir isim bulmamız lazım bizim. Havalı bir isim olmamız lazım.
Bence şu anki benim disguise ismimi yapabiliriz. Corbis Koyçun, o nasıl isim ya?
Ben onu okuyamıyorum ya.
Ben de okuyayım. Ben inşallah.
Muhtemelen kimse okuyamaz. Daha havalı bir şey. Krallar.
Bak şimdi bak Batıkan abi şöyle okuyacaksın.
He? Nasıl fikir ama? Çok orijinal.
<laughs> Kirby's Kitchen.
Hadi.
Nasıl? Ben oyalıyorum, sen gel.
Şey. Ama abi sen çok iyisin ya.
Ha.
Bana gerçekten ihtiyaç yok ya.
Ne güzel tost yaptık ya.
<laughs> Neyse abi şimdi bu el trolleyelim, olur mu?
Tamam.
Hadi 3. parta geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bu el trolleyeceğiz.
Şey bu ya.
Ben de admin oldum. Hemen şöyle bir game moda gireceğim. Abi ne yapalım? Böyle aklında bir troll var mı?
Game mode'a şimdi gir. Heh.
Öyle mi? Ha, tamam girdim şimdi. Ne yapalım abi, aklında bir fikir var mı?
Bilmiyorum, benim aklıma ilk gelen knockback yemiyormuşçasına adamlara saldırmak oldu ama.
Mantıklı. Hatta bunu yumrukla yapsak nasıl olur?
<laughs> Paso yumruk ve blok.
<laughs>
Sadece yumruk ve blok.
Tamam bir dakika. Şöyle buraya kaldım şuradan. Gidiyorum çocuğa.
Oh!
Aa, ne oldu? Aman abi.
<laughs> Ben Game Mode'da da oynayamıyorum bu oyunu galiba.
<laughs> Evet abi şu anda <laughs> geldim, şu anda bakayım böyle.
O hack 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 hack.
Hey, o Ender Pearl attı çocuk. Şey abi düşünsene.
Oo, oy.
Ay böyle böyle.
<laughs>
<laughs> Böyle bir durumun senin karşına geldiğini düşünsene abi. Ne tepki verirdin?
Çok korkunç.
<laughs>
Muhtemelen oyunu kapatmıştım ben şimdiye.
Evet peki birini Bedrock'la kapatsam ne tepki verir acaba?
Oo. O Bedwars'ta çok güzel oluyor.
Mesela. Ha, evet şeyini izlemiştim.
Bedwars'ta yapmak lazım. Bedrock'ta yatağı kapatıyorsun.
Aa, kapatıyordum. <laughs> Evet abi. <laughs> Ben elmas kılıçla vuruyorum bu arada. Biraz acımasızım sanırım. Böyle speed mapid. Hep bana açarlardı. Oh oh çok zevkliymiş ya.
Ay aşağı düştüm.
Bu arada nasıl aşağı düştün ya?
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Aa aşağı düştüm. Aa bak düştüm şu an.
<laughs> Ben de ciddiye aldım abi, ciddiye aldım, aşağı falan bakıyorum.
<laughs> Yazık oldu ya.
<laughs> Abi bir dakika, şuradaki çocuk Herobrine 26.
<laughs> Arkadaşlar hile değil şu an, büyü yapıyoruz.
Evet tabii ki.
Yanlış anlaşılmasın.
Abi gel gel Batıkan abi.
Ayin yapalım.
Bu çocuğa evet.
Hey hey ya.
O nasıl bir ayna abi? <laughs> Gerçi bizim videodakinden daha güzel bir ayna.
Hey.
Abi çocuk çok masum ya.
Kültür farklı tabii işte. <laughs> Vurmaya çalışıyor, şuna bak.
<laughs> Ne oluyor lan yazıyor aşağıdan. Abi çok masum ya. Bir dakika.
Anlamaya çalışıyor şu an dünyayı.
Evet şey yapsam acaba ne olur? Şimdi bunun altındaki... Aa, burayı kim su koydu ya?
Yetkil?
Yetkil. <laughs> Yetkili demek istedi herhalde.
Yetkil?
Bir dakika. Şurada
Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
çocuğun altını da şeyle kapatsak, bedrock'la kapatsak abi şey olur mu? TNT patlamaz değil mi?
Yani hasarını verir ama yine de.
Öyle mi? O zaman bu çocuğu ölüme lavla terk edelim mi?
Patlamaz ama acı çeker.
Ne dersin? Ha?
Lavdan daha acı verici bir yöntemimiz yok mu şu an?
Mesela.
Altına bir ateş yakmayı denesem.
Ateş yarım blokta galiba şu anda ya. Yanar mı?
Yarım blok mu bu? Aynen yarım blok bu.
Yarım blok. O zaman abi infaz ediyorum. Hazır mısın?
Koy gitsin. Ver ateşi, ver ateşi. Oh. Oh mis gibi insan kokuyor.
<laughs> Oh. Abi kapat ya.
Çok lezzetli.
Yazık ama be. Herobrine bir de.
Korkunç olması bekleniyordu değil mi bu Herobrine'ın?
Evet abi birazcık böyle.
<laughs> Şu an yanarak ölüyor.
<laughs> Abi çok çok masum ama ya.
Aga be.
Aa, öldü.
<laughs> Aga be.
Niye böyle oldu ki şimdi?
Sandıklar yenilendi. Kesin ortadadır abi bunlar. Evet. Ortadalar. Şey abi server çöker mi? Batıkan abi.
Dur dur. Neyden çökecek?
TNT'den çöker mi?
Sanmıyorum.
Şey var mı?
Ama dur, ilk önce süper kahraman inişi. Bunu çek, bunu çek. Yukarıdayım.
Neredesin?
Süper kahraman inişi yapacağım.
Görüyorum, çekiyorum şu anda.
Yukarı bak. Oo. Ay, TNT koyamadım.
<laughs>
Ne, buton koydum. Bir sürü buton koydum.
Kapattım abi çocuğu.
Her yere buton koydum. Buton hack.
Bu çocuğu şey yapsak abi, ortayı full TNT ile döşeyebilir miyiz?
Döşeriz. Döşeyebiliyor muyuz? TNT koyamıyoruz.
Diğer direkt patlıyor değil mi TNT? Koyamıyor muyuz?
Dur, koyuyoruz, koyuyoruz. Aa, patlıyormuş.
Çocuk kaçmış bu arada abi. Nasıl kaçtı? Peki neden?
Bilmiyorum ki.
Peki neden tepki vermiyorlar?
Korumaktan sen sorumluydun.
Evet, ben sorumluydum, özür dilerim.
<laughs>
<laughs> Peki bir şey diyeceğim gerçekten. Neden tepki vermiyorlar şu anda?
Ne bileyim, hayatlarında hep karşılaştığı bir durummuşçasına koşturuyor sadece.
<laughs> Evet.
Hani kurtulabileceğini sanıyor karşısında böyle bir şey varken.
Acaba muteli falan mı? Abi ölelim mi çocuğa? <laughs> Ne dersin?
Son kişi mi?
Evet.
Ay. Dur, harbiden kazanmaya çalışıyor. Game Mode 0.
Game 0 geçtim şu anda ya. <laughs> Abi videoya selam de İtmez'de. Aleykümselam diyeyim şöyle bari.
Ha. Admin olunca onları da görebiliyorsun tabi.
Evet ki onları da görebiliyormuşum.
Aa, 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 ölüyorum, ölüyorum, öldüm.
Abi peki ben bu çocuktan kaçarak öldürebilir miyim acaba?
Aşağı mı atmayı deneyeceğim?
Yo, yakacağım.
Aa, gerek kalmadı. Gerek kalmadı.
Bir şey kartopu niye işlemiyor?
Ya öldün.
<laughs> Gerçekten mi?
Şu an öldün yalnız. O biraz daha koştursa ölüyordun. Niye saldı ki?
Bilmiyorum. Aa, öldüm.
Aa, tamam, yok.
<laughs> Neyse. Şöyle diğer parta geçelim. Aynı yerden aynı yere çekip böyle yüksekten düşmeden öldürsek nasıl olur?
O.
Aa, <laughs>
Eyvah.
sanırım böyle düşünmemiştin.
<laughs> Böyle olmamalıydın.
<laughs>
Böyle olmamalıydın.
Ne olacak onu merak ediyorum şu anda.
Böyle olmamalıydın.
Aa, ne oldu?
Tüm sorunu kendimize çektik.
Gittiler.
Tamam tamam. Kendi adalarına ışınlandılar otomatikmen.
Ben ne yaptım biliyor musun? Direkt şövalye kitini aldım <laughs> öldürmek için bu arada.
<laughs>
<laughs> Demek ki yapabiliyormuşuz.
Halbuki lavlı bir şey alsaydın.
Bir dahaki şey yapalım abi o zaman ya.
Yok ama bu sefer tüm server ışınlanıyor buraya.
Aa, öyle mi?
Hani diğer arenalar da buraya ışınlanıyor. Hiç haberi olmadan.
Ha. <laughs>
30 kişiyi çektim az önce.
Oyunda kaç kişi var zaten ya?
Ya.
Biz şu an ciddi ciddi oynuyoruz. <laughs> Alalım bari la.
<laughs> Baya bayağı oynuyoruz. Niye böyle oldu?
Kazanalım bari, ne yapalım? <laughs> Abi inanılmaz ya. Keşke şey olsaydı ama güzel olurdu ya. Tek bir sunucuyu çekebilsek güzel olurdu. Deneyelim o zaman falan deyip böyle direkt yapman da.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, peki neden tepki vermiyorlar abi?
Bilmiyorum. Niye böyleler? Hepsi mi susturuldu? Sövdüler de gittiler mi?
Birisi direkt oyundan çıktı. Sen şu an bayağı eğleniyorsun ya. TNT falan böyle.
Ama onlar için ayrı challenge'lar oluşturuyorum.
<laughs> Evet, şey böyle. Aa Batıkan abi şey yapalım mı? Şey yapar mısın? Böyle birine parkur hazırla. Parkuru geçerse hayatta tutunabilsin.
Sen misin bu? Ha, tamam.
Evet. Bu benim. <laughs> Ben de adam kesiyorum bu arada ya konuşurken.
<laughs>
<laughs> Neyse onu bir dahaki şey yapalım. Bir dahaki partta yapalım.
Dur. Dur yabancı. Öleceksin.
Çocuk sol. Aa, ben yabancı değilim, yanlış kişi.
Sen ölmüyorsun ki. Sen niye ölmüyorsun?
Aa öyle mi? Bir şey diyeceğim. Ben niye ölmüyorum?
Sen adminsin. Sen niye ölmüyorsun?
Aa yok yok, admin değilim, şeyim herhalde.
Game mode'da mısın?
Takım arkadaşıyız ya.
He, onu da düşünmüşler bak. Bak son oyuncuda var bir şeyler.
Abi çok şey düşünmüşler ama be.
Abi bunlar çok düşünüyor ya.
<laughs> Çok düşünüyorlar.
Ha!
Aa! Evet abi.
Yazık oldu <laughs> sana da yazık oldu.
Ama bunu düşünememişler sanırım.
<laughs> Orada bir hata almış olabilir.
<laughs> Orada evet abi. Evet abi, seni izliyoruz.
Benim neyimi izliyorsun? Nerede adam? Adam mı var? Adam mısınız?
Abi base.
Gelin buraya!
<laughs>
Tut tut tut. Aa, az önceki arkadaş mı?
Aa, az önceki çocuk. Abi yazık ama çocuğa be.
<laughs>
<laughs> Çocuk blok koyuyor.
Az mı diyor şu an? Çıldırırcasına.
Bu arada şey değil mi abi, şu an çocuk sövmüyor mudur ya?
Bilmiyorum çocuk şu an ne yapıyor? Niye çıldırdı? Kafayı yedi.
<laughs> Ya şey dedi bence böyle.
Aa.
Ya başlarım şimdi oyununuza da gidiyorum lan ben.
<laughs> Tüm tuşlara basıyor şu an.
Abi şeye bakabilir misin? Çocuk ne zaman kayıt olmuş acaba? Aa düştü mü? <laughs> Şey, yeni başladıysa bence <laughs> sonu oldu bence.
Yok yok, bayağıdır kayıtlı. 430 gün.
Oo bayağı olmuş. O zaman bir şey böyle. Ne yaparsan yap, buna söv yine çıkmaz bu çocuk. Kim kaldı?
Sıradaki.
SR Bruno.
Ömer Baba Pro.
Ömer Baba Pro bence o daha mantıklı.
Ömer Baba Pro.
Abi Ömer Baba Pro'ya bak ya.
Ömer Baba Pro.
<laughs> 61 61 Trabzon.
61 61.
<laughs> Trabzon'da selam olsun bu arada. Trabzon izleyen izleyicilerim varsa hepsini aynen.
Trabzon'dan izleyip hala da like atmayan varsa ne bileyim yani.
Evet, Trabzon izleyip hala like atmayan varsa da ne bileyim arkadaşlar 2000 like'e geçeceğiz hani. Bu video özel.
Ha, salıyor sandım. Zırhını <laughs> değiştiriyormuş.
<laughs>
Trabzonlu agresif. Trabzonlu arkadaş vahşi.
Trabzon.
Öldürmek istiyor.
Aa TNT falan koyuyor.
Harbiden pro. Taktik de yapıyor. Tamam, seni azat ediyorum. Sıradaki Sezar.
Abi şey yapsana, aynı yere çekip <laughs> kapıştır arkadaşlar.
He. Sen bayağı vahşisin Erenay, bak dur.
Evet, evet.
Bir arenamız olmalı.
Şey abi ben 4 sezon Spartacus izlemiş adamım <laughs> lütfen ya. <laughs>
<laughs>
Arena mı yapıyorsun?
61 61. Sen gel buraya.
Bakayım.
Antalyalı arkadaş. Hadi kapışın.
Aha. Aa, Ömer Baba?
Ama Ömer Baba o canla neler yapıyor? Ömer Baba.
Ömer Baba, Ömer Baba'nın refleksleri peki abi?
Ömer Baba'ya bak sen.
Peki Ömer Baba'nın refleksleri? Sanki şey böyle <laughs> 40 yıldır bu anı bekliyormuş gibi.
Ömer Baba gördü ve yok etme moduna girdi. Ömer Baba.
Biri beni çeksin de adam keseyim.
<laughs>
<laughs>
Ömer Baba sana saygılar. Ben ölmeye kaçar.
Evet abi. Neyse abi <laughs> bu videoluk bu kadar olsun bari. Zaten arkadaşları yeterince tilt ettik. Güzel de bir video oldu.
Bayağı bir kulağımız çınlamış.
<laughs> Geldiğin için teşekkür ederim Batıkan abi videoya bu arada. Tekrardan.
Rica ederim. Daha çok like'larda görüşmek üzere.
Aynen öyle. Bu arada tekrardan söylediğim gibi açıklamadaki <laughs> link hala kod hala duruyorsa, bitmediyse siz de kullanabilirsiniz. Videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bedava şeyler!
<laughs>
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıyı ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıyı ölü bile hortlar.